Videosu çekiyoruz. Başlayalım.
Sen takip Mesut peşimde yine, değil mi?
Hadi başlayalım. Başladık şu an maça.
Duygu benim de.
İnşallah maçı kazanacağız.
Can't believe I have to do this.
Hadi bakalım. Hesabım bu arada yeri ama bir tane hesabım var. Ben yedek olarak bu hesabı açtım arkadaşlar. Bana destek olur musunuz? Ee,
I'm lagging.
şu anlık şu anlık hedefim elli abone. elli abone getirmek istiyorum. Şu an hedefim o. elli abone olmak istiyorum. Ondan sonra yüz abone olursak çok güzel olur. <clears throat> Hadi bismillah. Şurada öldürdük. Öldürdük. Hesaplaşmaya gidiyoruz.
C E O of Brawl Stars.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu an. Ha, şurada var. Öldü. Öldürdük. Evet arkadaşlar. Şimdi yeniden başlatıyoruz.
Tamam tamam. Ee, Hüseyin abi işleri getirmedin çok çocuklar taksınlar diye ben yapıştırana kadar.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Do this if I wanted to.
El Primo var karşımızda. Onu öldürmeye çalışacağız.
Showtime.
Evet, getirmemiş. Çocukları yapsınlar ben yapıştırana kadar.
Kaçıyor. Burada durdu. Arkasına geldi. Aa, öldüm la. Çok kötü oldu. Çok kötü bir maçtı ama neyse. Bu maçtan sonra çıkacağım. Arkadaş, arkadaşımı çağırıp geleceğim. Bu maçtan sonra arkadaşımı çağıracağım.
Uh, back on the grind.
Evet arkadaşlar, vazgeçtim.
Don't be salty.
Neyse, hatta gelsin. Maç bitsin ama. Öleceğim arkadaşlar, adam çok güzel vuruyor ama. Kaçtım. Kaçmayı becerdim. Bir tane daha geldi. Uçtum. Kapamadığını. Öldürdüm. Çok güzel. Hesaplaşma ve kazandık arkadaşlar. Çok güzel oldu.
I low-key want to win this game.
This is so lame.
Evet arkadaşlar yirmi dört kupa aldık. Burada neyimiz var bakalım bir. Bir şey var mı bakalım. Bir şey yok. İyi, tamam. Şimdi diğer hesaba, yan hesaba geçelim. Arkadaşlar yan hesaba geçiyorum şu an. Yan hesaba geçiyorum şu an. Yan hesaba geçelim. Çıkış yapıp şuna girelim. Hadi arkadaşlar. Yan hesaptayız şu an arkadaşlar. Bakalım. Bir şey gelmiş mi şuraya? Güzel hesap aslında benim hesabım zaten. Bakayım. Bir şey gelmiş mi arkadaşlar? Bir şey gelmemiş arkadaşlar. Yine kaldığı gibi ama neyse. Alalım. Aldım arkadaşlar. Pam'ı da alacağım. Az kalmış. üç yüz doksan şu an. dokuz yüz yirmi beş. Evet arkadaşlar şu, şu an arkadaşımı çağıracağım. Evet arkadaşlar şu an arkadaşımı çağırıyorum. Arkadaşlar bu arkadaşım. Bir dakika arkadaşlar onu çağıracağım şu an. Çağırıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşım geldi.
Pop and chop.
Başlayabiliriz.
Merhaba.
Evet arkadaşlar başlıyoruz şu an. Yapma. Arkadaşım neden oynamıyorsun? Arkadaşım. Arkadaşlar geldiler. Leon.
Leon'u öldürdük arkadaşlar. Devam ediyoruz şu an. Diğer maç Leon'u kullanmayı düşünüyorum ama belki de kullanmam. Devam edelim. Arkadaşım öldü. Şu an onları öldürmem lazım. Hepsini öldüreyim. Evet arkadaşlar, mükemmel bir maçtı. Bekleyin arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Devam arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar, sizi kendime tanıtmadım daha. Yaşım on iki. Hedefim elli, elli abone olmak. elli abone olduktan sonra yüz abone olmaya çalışacağım. Adım Muhammed. Ve şimdi devam edelim oyunumuza.
Back on the grind.
Edgar kaçıyor. Edgar. Şu an orada. Kaçıyor şu an.
Okay, challenge accepted.
Arkadaşlar o taraftan sıkıştır. Geldi burada. Kaçtı, o tarafa kaçtı, o tarafa kaçtı. Arkadaşım sen koş arkasından. Dikkat et. Hayır. Çok kötü oldu arkadaşlar ya. <clears throat>
Legend.
Efsane arkadaşlar, efsane. Arkadaşlar neler çıktığına bakın.
Calm down, everyone.
Ne çıktığına bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şansım mükemmel arkadaşlar. otuz sekiz karakterim oldu.
Nap time.
Yükseltelim. Bu kadar fazla yükselmez ama.
Nap time. I guess I have to do stuff.
Çok iyi arkadaşlar. Güzel oldu aslında.
All right, you'll get a kick out of this.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu an. Evet arkadaşlar, çok güzel. Güzel karakter aslında. Arkadaşlar geldi, öldürdüm.
Nap time.
Öldü. Arkadaşlar karakter güzelmiş aslında.
Adam.
Güzelmiş. Evet arkadaşlar, arkadaşım birisini öldürdü. Diğerini de öldürüyor. Ve maçı kazanıyoruz.
Baba. Hayır.
Arkadaşım da arkadaşlar Yasin.
Do stop.
Daha altı yaşında. Adı Yasin, altı yaşında. Güzel oynuyor aslında. altı yaşında olmasına rağmen güzel oynuyor. Yani az önce daha iki kişi öldürdü ama bilmiyorum. Devam edelim neyse. Arkadaşlar geldiler. Dikkat etmemiz lazım. Şeyini vurduk, öldürdük. Evet arkadaşlar. Öleceğiz arkadaşlar, öleceğiz. Öldürdük. Arkadaşım sağ olsun. Geldi arkadaşlar. Şunu öldürmemiz lazım. Öldürdük. Devam edelim arkadaşlar. Şurada bir kişi de var. Ona basalım. Kaçtı. Evet. Ve öldürdük. Evet arkadaşlar. Nerede son kalanlar? Bakalım bakalım nerede? Şu taraflarda bir yerde galiba. Ay evet, buradalar. Geldiler. Bir ve iki. Bir kişi vurdum.
Bende yok.
Evet arkadaşlar, bir kişi vurdum. Biraz daha hasar yedi. Şuradan bir vurayım. Bir vursam. Evet, kazandık. Evet arkadaşlar, çok iyi devam ediyoruz. Şu an videomuzun on birinci dakikasındayız. on ikiye girmek üzereyiz şu an. on iki. on iki on ikinci dakikaya girdik arkadaşlar.
So
Şu anda girdik.
Evet arkadaşlar, bu kardeşim şu an. Ben arkadaşım diyorum ama sıkıntı olmaz. Kardeşim de şu an devam ediyoruz. üç, üç kişi geldiler. Sıkıntı değil ama. Her taraftan geliyorlar ama. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sakin. Sakin olmalıyız. Sakin. Sakin arkadaşlar. Biraz arkadaşım, kardeşim ikisini de öldürdü. Özel gücüyle iki üç kişi falan öldürdü. Arkadaşlar buradalar. Yardım. üç kişi hepsini öldürdü. Neredeler? Son kaldı. Sonuncular nerede acaba? Bu taraflarda bir yerde. Yok, bu tarafta değil galiba. Şu tarafta. Gidelim bu tarafa bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu an. Neredeler bunlar? Arkadaşlar galiba saklanmışlar. Şu taraflarda bir yerlerde olabilirler. Aha, buradalar arkadaşlar. Spike'la su. Spike halledeceğiz inşallah. Spike halledildi. Diğeri de halledildi. Spike'ı ben, suyu kardeşim halletti. Evet arkadaşlar, videomuzun on üçüncü dakikasındayız. Arkadaşlar videomuzu yirmi dördüncü dakikada bitiriyoruz. yirmi dördüncü dakikada bitiriyoruz. Daha çok var ama devam edelim. Kupa kasmaya çalışıyoruz. Yarın da devam edeceğiz. Bu karakterle devam edeceğiz. Bu karakterle devam edeceğiz. üçten sonra yine videomuz var. Video çekmeye devam edeceğiz yani. Yine video çekeceğiz. üçten sonra yarın karşınızda video olabilir. dörtte videomuz paylaşılabilir. Ve şunu öldürüyoruz. Evet arkadaşlar, geldiler. Arkadaşlar öleceğim. Ne? Arkadaşlar iş aldım geldim. Bir şey aldım da. Geldim beş dakika. Arkadaşlar neredeler sonlar? Son kalanlar galiba. Arkadaşlar belki video P U B G videosu da gelebilir. P U B G videosu da paylaşacağım yakında. Yarın ya da diğer gün. Yarın belki. Fatih'e az kaldı arkadaşlar.
Hayır, ne?
Yapacağımı bilen.
Kardeşim de YouTube hesabı var aslında. Onun da hesabını veririm. Video sonunda bir yerde ya da yarın. Yarın kardeşimin YouTube hesabı karşınızda. Evet arkadaşlar, şu an açıyorum. kırk iki tane kupa. kırk iki tane. kırk iki. Arkadaşlar kırk üçteyiz. Bir şey çıkmadı arkadaşlar ya. Arkadaşlar şunu seçelim. Evet arkadaşlar, hangi karakterle oynamamı isterseniz yorumlara yazın. Bu karakterler var. Hepsini yavaş yavaş geçelim bakalım. Bunlar var. Hepsini yavaş yavaş geçiyorum. Hangisini isterseniz onunla oynarım. Ben şu anlık Leon'la oynayacağım. İstediğiniz karakteri söyleyin, onunla oynarım ben. Evet arkadaşlar, başladık maçımıza. on altıncı dakikadayız arkadaşlar. yirmi dördüncü dakikada bir videomuz bitiyor. Bazen de şarkılı videolara short atabiliriz. Oradan da izlersiniz videolarımızı. Severseniz tabi. Size bağlı. Ama ben çabalıyorum. Sizin için güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Sizin için güzel videolar çekmeye çalışıyorum ben. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Öleceğim arkadaşlar, geldi. Evet arkadaşlar, öldürdüm. Biraz dedi arkadaşlar, öldürdü. Arkadaşım öldürdü. Kardeşim işte. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu an. Şimdiki enerjiyi kıralım.
Hey, Nita, check me out.
Devam ediyoruz. Bu taraflarda galiba adam var. Ses geldi. Evet, buradalar arkadaşlar. Öldürdüm. Bir kaldı. Nerede bu? Nerede arkadaşlar? Sizce nerede olabilir?
Anne.
Leon in the lead.
Evet arkadaşlar, birisini vurdum. Kardeşim öldü maalesef. Ve diğerini vurdum.
Benim konuşma.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yarın Leon'la kupa kasmacamız olacak. Ya da ya da sizin istediğiniz ya da sizin istediğiniz karakterle oynayacağım. Sizin istediğiniz karakterle kupa kasacağım.
Evet arkadaşlar, devam edelim.
Let's go!
Adım Muhammed. Sen, siz benim YouTube hesabımın adına bakmayın. Onu boş verin. Adım Muhammed, gerçek adım. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ölecek. Öldürdük mü? Öldürdük arkadaşlar. Kardeşim yanında. Sıkıştım arkadaşlar, yardım. Kaç kardeşim ya. Arkadaşlar maalesef öldük. Çok kötüydü. Dördüncü olduk arkadaşlar. Yine de bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Dördüncüyüz. on üç, on dokuzuncu dakikadayız arkadaşlar. Videomuz bitmek üzere. yirmi dördüncü dakikada videomuz bitiyor. Devam edelim. Şunu kıralım.
Abi yardım
Arkadaşlar öldürüyoruz. Öldürdüm. Arkadaşlar adam kilimi çaldı ama neyse bir şey olmaz. Sıkıntı değil. Kardeşim. Devam ediyoruz arkadaşlar şu an. Adam var şurada. Hesaplaşma var arkadaşlar, öldürdüm. Hesaplaşmadayız. Arkadaşlar hesaplaşmadayız. yirminci dakikadayız. dört dakika sonra videomuz kapanmak üzere. Devam edelim arkadaşlar.
Time to brawl!
Evet arkadaşlar geldiler. Burada bir kişi öldürdü. Diğeri dış taraflarda bir yerde. Aa, o tarafta arkadaşlar. Kardeşimin yanında. Kardeşim yardım istiyor galiba. Evet arkadaşlar kazandık. Evet, evet arkadaşlar bir maç daha. on bir kişi daha öldürmem lazım. Leon'la. Evet arkadaşlar son üç dakikamız kaldı. Arkadaşlar gelenlere bakın. Evet arkadaşlar bir ve iki geliyor. bir ve Arka kardeşim bir kişi öldürdü neyse ki. Evet arkadaşlar geldi geldi geldi. Hayır öleceğim öleceğim arkadaşlar. Bir kişi öldürdüm. Bir kişi kardeşim öldürdü. Bir kişi ben öldürdüm arkadaşlar. Direkt hesaplaşmaya girdik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şunu kıralım arkadaşlar. Kardeşim orada ne yapıyor?
Adam geldi.
Evet arkadaşlar.
İkimiz de.
Hadi bırak o telefonu. Ne kadar helal olur kızım.
Arkadaşlar burada bir kişi.
Yes, yes, yes!
Benim doğum günümü gizlice
Untouchable.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz şu an.
kutladık sınıfta.
Arkadaşlar kardeşim öldü.
Bizim öğretmenin doğum gününü sınıfta kutladık.
Olur mu?
Hayır. Ben işte olur.
Arkadaş. Nerede öldü kardeşim? Aha burada arkadaşlar geldiler. bir ve iki geliyor. Bir kişi öldürdüm. Diğeri de ölmek üzere. Kardeşim öldürür, öldürmezse bir ve iki attım. Arkadaşlar son dakikalarımız diyecektim ama evet arkadaşlar videomuzu burada bitireceğiz. Destansıyı kötü değil en azından ama sıkıntı değil arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet kırk dörte geldik. Arkadaşlar bin, bin para aldık.
Bir dakika bekler misin?
Too pretty for pain.
Evet arkadaşlar başka bir karakter seçeceğim, bir dakika.
Abi. Abi.
Yükselteceğim pardon arkadaşlar. Hangi karakteri yükseltsem acaba? Sonra yükseltirim arkadaşlar. Videomuzu burada bitirmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.